Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk başta temel verilerle ve haberlerle başlayacağız. Ee, ardından teknik analize geçeceğiz ve videoyu bitireceğiz. İlk başta temel analiz olarak Lex Moskovski'nin bir paylaşımı var. Bundan bahsedeceğiz. Lex Moskovski şunu söyledi. Negatif e, stok akışı, negatif stok akışı için şundan bahsediyor. Yani bu bir akış modelidir arkadaşlar, bilmeyenler için. Bu akış modeli için demiş ki e, bu akış modeline göre şu an çok güzel bir alım fırsatıdır demiş. Bakarsak şurada güzel bir alım fırsatı demiş. E, bakarsak da zaten ne zaman arkadaşlar buraya kadar inse negatif stok akışı. Mesela şurada iniş oluyor. Bakarsak fiyat pumplanıyor. Şurada iniş oluyor. Yine fiyat pump. E, şurada bakarsak oluyor. Fiyat yine artıyor. Yani gerçekten dediği gibi bu stok akışı daha öncelerde buradan alım vermiş. Şu anda da bu stok akışı buradan alım veriyor. Onu söylemek istedim. Geçtim. Glassnode'un bir verisi var. Glassnode şundan bahsetti. E, günlük on-chain e, flow'larını gösteriyor bize. Yani borsalara giren ve çıkan Bitcoin'i, Ethereum'u ve Tether'i gösteriyor. Şu an baktığımız zaman Bitcoin'in özellikle e, çıkış yaptığını, yani genellikle borsalardan çıkış yaptığını, Ethereum'un çıkış yaptığını, Tether'in de çıkış yaptığını söylemiş bize. Tether gerçi hemen hemen kafa kafaya e, giriş ve çıkış olarak düşünürsek e, böyle bir haberi de Glassnode verdi. Geçtik. William Clemente'nin iki tane verisi vardı. Hatta üç tane. Bunlar çok önemliydi. Birincisi şuydu. Bitcoin Volatility Endeksi var. Bu volatility'den kastı oynaklık. Volatility oynaklık demek. E, ve buna dedi ki buna bakarsanız dedi e, yakın bir oynak, yani bir yükseliş olacak dedi. Bir yükseliş öngörüyor oynaklık için. E buradan da ya aşağı ya da yukarı yönlü çok agresif hareketlerin olabileceğini söyledi. Ki gerçekten de doğru söylüyor. Neden? Hareket uzun zamandır yan gidiyor. Hacimlere bakarsak hacimlerin düştüğünü görebiliriz ve her borsada istisnasız her borsada bir hacim düşüşü var. E, genellikle biz şunu biliyoruz. Yani hacimler düştüğü zaman e, genellikle piyasa e, manipüleye birazcık daha yatkın oluyor. Yani hem aşağı hem yukarı yönlü e, manipüleye yatkın oluyor. Bu sebepten dediğim şekilde yani aşağıya da yukarı yönlü agresif hareketler görebiliriz. Geçtim. Evet, burada da bu sıkışmaya istinaden, hani diyoruz ya sıkışmaya başladık artık yan gidiyoruz durmadan. Bu sıkışmaya istinaden şunu söyledi. Ee, bakarsak burada e, sıkışma oldu. Because of the exchange. Evet, buradaki sıkışmayı o olumlu olarak yansıttı. Buradaki sıkışmadan dolayı yukarı yönlü gidebileceğimizi söyledi aslında William Clemente. Tabii ki tamamen çevirmiyorum arkadaşlar. Size bir özet geçiyorum. Onu da söyleyeyim. Bakarsak yine bir sıkışmanın olduğunu ancak bu tweetinde de doğruladı. E, ve bu tweetinde de bir yere doğru artık yükselişin olabileceğini söyledi. Onu da söylemek istedim ve geçtim. Evet, bu da son verimiz arkadaşlar. Bu son verimizde de şundan bahsetti. Bitcoin'e net giren adreslerin, yani net giren katılımcı sayısına baktığımız zaman dedi. Şu net giren katılımcı sayısı şu mavi çizgi arkadaşlar gördüğünüz. Şu siyah çizgide Bitcoin'in fiyatı.
Ve şunu dedi, yani ne zaman net giren insan sayısı azalırsa o zaman evet dedi, tepeyi koyuyoruz. Burası bir tepe oluyor ve düşüyoruz dedi. Buna istinaden iki bin on sekiz işaret etti. iki bin on sekizde zirveden sonra katılımcı sayısının durmadan azaldığını ve buranın zirve olduğunu söyledi. Aynı şekilde iki bin on dörtte de bakarsak katılımcı sayısının azaldığını ve buranın o gün için bir zirve olduğunu söyledi. iki bin on üç için de aynısını söyledi. Ve aynı şekilde iki bin on iki için de aynısını söyledi. Bunlara baktığımız zaman şunu görebiliyoruz ki William Clemente de bunu söylüyor. Yani şu an diyor aktif katılımcı sayısı azalmıyor. Hatta aksine artıyor diyor. Bakarsak şurada yeşil bir okla belirtmiş zaten yukarı yönlü olduğumuzu. Bu sebepten ben buranın bir tepe olduğunu düşünmüyorum demiş. Aynı şekilde bildiğiniz şekilde ben de düşünmüyorum buranın bir tepe olduğunu. Geçtim şimdi Bitcoin'in hemen teknik analizinden başlayalım şöyle. Bir dakika şunu bir şöyle yapalım, bir de gizleyelim. Görünürlük. Bir dakika. Evet, gizledik. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar teknik analiz anlamında yatay bir bantta korelasyon içerisinde gittiğimiz hala görüyoruz. Yani şu yeşil bantta, bu yeşil bant neresiydi arkadaşlar? kırk bir bin dört yüz altmış yedi. Bu arada şunları da bir sabitleyelim. Bir dakika. Evet. Şu sabitlediğim yerler arasında, yani şu kırmızı bant ve şu yeşil bant arasında yatay gidip duruyoruz. E, durmadan aşağı yukarı aşağı yukarı gidip duruyoruz değil mi? Özellikle şu son günlerde daha da dar bir banda otuz iki bin beş yüzde e, otuz altı bin beş yüz arasında o dört bin dolarlık banda sıkıştık ve bu bandı gördüğünüz şekilde aşamıyoruz aslında. Aşamıyoruz. Yani bu bandın orada sıkıştık. E, logaritmik grafikte altımızdan gelen bir destek vardı. Bu desteği direnç olarak kullandık. Tekrardan aşağı yöne indik ve burayı tekrardan direnç olarak kullanabiliriz. Ancak burayı aşmadığımız sürece ben Bitcoin'de tekrardan boğanın başlayacağını düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. E, bu arada Bitcoin için yıl sonu tahminlerim değişmedi. Hala yıl sonu için e, olumluyum, onu söyleyeyim. Bir Gann analizi yapıyorum. Yani Gann fanı çiziyorum. Bu normal Gann box değil. Gann fanı çizdiğim zaman da, da altımızda destek olarak arkadaşlar yirmi dokuz bin doların olduğunu söylüyor bana. E, bunu da tekrardan söylemek istedim. Üstümüzdeki direnci de e, altımızdan gelen logaritmik çizimle hemen hemen aynı. Onu da belirtmek istedim. Geçtim. Şimdi bizim paternimiz vardı, bir patern çizimimiz. Bu patern çizimine baktığımız zaman bir dakika. Patern çizimine baktığımız zaman birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü basamağın oluştuğunu, bu sebepten beşinci basamağında oluşabileceğini, beşinci basamağında bize elli üç bin dolara ya da elli altı bin dolara götürdüğünü söylemiştik. E, bu da hala devam ediyor. Yani çizim hala geçerli, onu söyleyeyim. E, otuz bir Temmuz'a kadar erteledik bunun tarihini. on beş Temmuz'daydı. E, ancak on beş Temmuz'da oraya kadar hızlı bir yükselişin olamayacağını düşündük. Bu sebepten bu süreyi otuz bir Temmuz'a kadar erteleme kararı aldık ve buralara kadar erteledik. Bunu da söylemek istedim. Ancak otuz bir Temmuz'da oralara geleceğimizi düşünüyorum. Geçtim. Şimdi Fibonacci hız dirençleri ve Gann analizimiz vardı. Gann analizine baktığımız zaman şöyle, artık şu aşağıdan yukarıdan gelen Gann trendini aşağılarda destek olarak kullandığımızı görebiliyoruz. Aynı şekilde şuradan gelen trendler de var. Gann trendi. Bunları aşağıda artık bak destek olarak kullanıyoruz. Yani bunu hepimiz görüyoruz. Fibonacci hız dirençlerinde de bakarsak şu iki kanal arasında aşağı yukarı aşağı yukarı yine bir korelasyon içerisindeyiz. Burayı aşmamız durumunda nereyi? otuz beş bin beş yüzü aşmamız durumunda otuz dokuz bin hatta kırk bin dolarlara kadar üstümüz boş. Orayı da açarsak zaten kırk bir bin yedi yüz elliye kadar üstümüz boş olarak gözüküyor. E, Gann ve Fibonacci hız direnç yaylarında. E, başka bir çizimimiz vardı. Bu çizimde arkadaşlar bizim ikili dipte olduğumuzu, ikili dip yapıyor olacağımızı, e, ve on yedi Temmuz itibariyle tekrardan fiyatımızın otuz sekiz bin sekiz yüz kırklara geleceğini söylüyordu bu çizim bize. Aynı şekilde burası uzun vadeli bir çizimdi. Bu uzun vadeli çizimden kastımız şu. Aylık grafikte baktığımız zaman, e, tahminlerde bulunuyorduk ve bu yıl sonu için yüz bin dolar tahminimiz vardı. Tekrardan ardından on dokuz bin yirmi bin dolarlara, yüz bin dolardan yirmi bin dolarlara bir düşüş bekliyorduk. E, bunlar tabii ki bizim tahminlerimiz de. E, hala da tahminlerimizi koruyoruz. Aynı şekilde devam ediyor ve her çöküşünde dört yılda bir olduğunu hatırlatmak istiyorum size. Daha önce böyle olmuştu yani on dörtte, on sekizde ve yirmi ikide olabileceğini düşünüyorum. Her dört yılda bir oldu çünkü. E, ondan öncesine de bakarsak zaten iki bin on ikide olmuştu bir tane çöküş. Şöyle bir gelelim. E, bu da başka bir çizimimiz arkadaşlar. Binance'dan, Binance endeksi bir çizim. Bir dakika alalım şöyle. Açalım. E şimdi bu çizim daha önemli. Yani benim, benim en önemsediğim çizim bu ki başlıkta da ben bunun resmini kullanmayı düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Hani başlıkta da yazdık ya, sıkışma çok ciddi sıkıştı, patlama olabilir diye ya da yükselebilir diye bir başlık atmış olmamız lazım. Öyle düşünüyorum. E şimdi bunu dememizin sebebi bu. Bakın R S I'de özellikle tepelerden bir düşüş trendinin olduğunu görebiliriz. Yani burada bir düşüş trendi var. Bakarsak şurada daha şuradan bir gösterelim şöyle bir dakika. Bakarsak tepelere doğru bir trend yaptık. Yani aşağı yönlü bir trend. Aşağılarda da diplerden bir trend çizdik. Ve bakarsak burada ciddi bir sıkışmanın olduğunu görebiliriz. Ve fiyat da buna istinaden yan gidiyor. Şunu söyleyebilirim. R S I genellikle Bitcoin fiyatından daha önce kırılır. Yani şunu söylemeye çalışıyorum burada. Bu R S I çizimimizde bakın aşağı yönlü desteğimizi kırarsak Bitcoin fiyatının aşağı yönlü gideceğini, yukarı yönlü direncimizi kırarsak da Bitcoin fiyatının bir an önce hızlı şekilde kırk iki bin lira gelebileceğini düşünüyorum. Aynı şekilde şurada longlayan ve shortlayan insanlara bakıyorum. Bitcoin tarihinde ilk defa bu kadar uzun süre insanlar shortladı. Ve ne zaman bu kadar uzun süre insanlar shortladıysa fiyatta o zaman bir yükseliş gördük. Bu sebepten şu anda da ben fiyatta bir yükselişin olabileceğini düşünüyorum. Yani fiyatta yükseliş yanlısıyım, onu söyleyeyim. Bakarsak şurada R S I'dan da zaten bakıyorum. Yani yukarı yönlü kırma olasılığı daha olası gibi geliyor zaten. Şu anda da bakarsak zaten dirence çok yaklaştı. Onu söyleyeyim. R S I fiyatında da bir sıkışma var. Yani fiyatın en ufak artışında tekrardan R S I yukarı yönlü kıracaktır. Bitcoin vadelilerine bakıyorum. Bitcoin vadelilerinde Elliott çizimimiz vardı. Bu Elliott çizimi, bir dakika şunu alalım. Bu Elliott çizimi e, biz arkadaşlar yüz bin dolara götürüyordu yıl sonu için. Aynı şekilde logaritmik e, çizimde, yani eğri çizimimizdeki gibi bu da on dokuz bin dolarlara tekrardan oradan bir düşüşün olabileceğini söylüyordu bize. E, bakarsak doğru, hala devam ediyor. Haftalık grafikte bir çizimde bu. iki bin yirmi iki için hedeflerim aynı, onu söyleyeyim. iki bin yirmi ikinin ya hatta iki bin yirmi birin aralığı gibi hatta bir zirve yaşayacağımızı düşünüyorum.
Bitcoin'in dominansına bakalım. Bitcoin dominansına baktığımız zaman günlük grafikte şu kırmızı bandın çevresinde bir korelasyonun olduğunu söyleyebiliriz. Bunda da aynı şey geçerli. Şu yeşil bantla şu sarı bant arasında yatay gidip geliyoruz. E, altcoin'leri bu çok etkilemiyor artık, onu söyleyeyim. Yani neden etkilemiyor? Yatay gidiyoruz. Bir yönümüz yok. E, ancak Bitcoin dominansta yönüm benim aşağı yönlü. Ben yani aşağı yönlü bir hareketin de olabileceğini düşünüyorum. kırk iki bölgesine kadar e, tekrardan bir hareketin olabileceğini düşünüyorum. E, şuradaki gibi bir benzer çizim düşünüyorum. Yani şuradaki gibi benzer bir hareket bekliyorum. Onu söyleyeyim. Bakarsak şurada da zaten bunun bir mini oluşuyor gibi. Yani tekrardan Bitcoin dominansının yüzde kırk üçlere düşeceğini düşünüyorum. Şahsi düşüncem bu yönde. Geçtim. Dolar endeksine bakıyorum. Dolar endeksinde ciddi bir yükseliş var. E bu ne demek oluyor şimdi? Yani güvenli limana geç demek gibi oluyor bu. Dolar endeksi artıyorsa insanlar güvenli limanlara geçiyor. E, bu genellikle şimdi şöyle algılanıyor. Yani Bitcoin'i kötü etkileyebilir gibi algılanıyor. Hayır, bence etkilemez. Çünkü bundan önce etkilemedi. Etkilemedi. Ama şunu söyleyebilirim. Borsaları kötü etkiliyor. Ya borsaları kötü etkiliyor. Zaten borsalarda ciddi bir momentum düşüşü de var. Yani momentum endeksini açarsak momentum grafiği mom. Evet, şundan çıktı. Ya momentuma bakarsak zaten ciddi şekilde momentumun düştüğünü görebiliriz. Momentum düşüyor ancak fiyat artıyor. Yani burada bir uyumsuzluk var. E, bu sebepten zaten borsalarda bir düşüş öngörüyorum. Şunu da düşünmemiz gerekiyor. Borsalardan bir para çıkışı düşünüyorsun. E bu borsalardan çıkacak para nereye girecek? Altın olabilir belki, bir de Bitcoin olabilir gibi geliyor. Ya da A B D vadelerine. Ancak A B D vadelerine zaten durmadan para akıyor. Yani bunu dolar endeksinden de görüyoruz. E bu sebepten bu paranın bir kısmını da e, Bitcoin'e girebileceğini düşünüyorum. Altına girebileceğini pek yani ben pek tahmin eden birisi değilim. Neden? Altına bakınca şunu da söyleyeyim. Yani şu, şu an çoğu ekonomist, hatta benim, benden daha iyi ekonomistler, ki kendime çok iyi bir ekonomist olarak atfetmiyorum. Ancak benden daha iyi ekonomistler şunu söylüyor. Altında diyorlar bir yükselişi düşünüyoruz. Hayır, ben böyle düşünmüyorum. Neden böyle düşünmüyorum? Şimdi altında bana hikaye yazıldı gibi geliyor. Yani çünkü altını alan insanların özellikle aldığı yerler şurası. Yani bin dokuz yüz yetmiş iki bin dolar, iki bin ons bandına bir alım yaptılar. Ee, ve momentuma da bir bakalım isterseniz de ondan sonra bir konuşuruz tekrardan da. Bir momentuma bir bakalım. Evet, momentuma bakıyorum. Momentumda da zaten aşırı bir yükseliş yok. Onu da söyleyeyim. Altın için. Aynı şekilde zaten Gann ve Fibonacci hız dirençlerine baktığım zaman da hala şuradaki Gann, Gann direncini bile aşamadığımızı görebiliriz. Yani pek güçlü bir altın göremiyorum ben şu an baktığım zaman. E, şuradan bir yükseliş geldi. Hani e, buranın tekrardan yükseliş olabilir mi? Ben pek onu da zannetmiyorum. Yani A, B, C ve D şeklinde tekrardan düşeceğimizi düşünüyorum. E, benim hedefim de bildiğiniz şekilde altın için e, şuydu. Altın için ben Bitcoin fiyatının, pardon altın fiyatının bin beş yüz elli seviyelerine kadar düşeceğini düşünüyorum. E, Şu ana kadar hep altından çıkan para Bitcoin'e, Bitcoin'den çıkan para da altına yaradı. E, Artık Korelasyonun ben hala devam edeceğini düşünüyorum. Bunu da hani düşünenler var. Devam etmeyecek diyorlar. Hani bu bitti artık tekrardan aynı yönde hareket edecekler diyenler var. Ben hala bunu da düşünmüyorum. Çünkü bir yerden paranın çıkıp bir yere gireceğini düşünüyorum. Altının da bin beş yüz elli seviyelerine kadar düşeceğini düşünüyorum şahsi olarak. Ancak bin beş yüz elli seviyesinden sonra hızlı şekilde yükselişlerde bekliyorum. Yani tekrardan iki bin yüz iki bin iki yüz dolarlara kadar yükselişler elbette olabilir. Ancak ben onu bugün beklemiyorum. Yani onu öyle söyleyeyim. Bakarsak şu üstümüze bir direnç çizdim. Yani bu dirence tekrardan değebiliriz. iki bin yüz on iki olabilir. Ya da bu direnci aşabiliriz. Bakın bunlar normal. Bunlar olası şeyler. Ama şu an baktığım zaman, yani şu an bu çizimin, şu an bir grafiğe baktığım zaman yani bunu görmüyorum, onu söyleyeyim. Yani Gann, hem Gann analizi bunu söylüyor, hem Fibonacci dirençleri söylüyor. Elliott dalgalanması yapıyorum. E diyor ki sen beşinci dalgayı koydun diyor. Yani artık beşinci dalgayı yaşadın diyor. bir, iki, üç, dört, beşinci dalga oldu diyor. E artık üç dalga şeklinde düşüşe geçtin diyor. Bakarsın bir, iki ve üçüncü olacak o da benim çizimime göre bin beş yüz elli lira kadar bir düşüş bekliyorum. Zaten üstümüzdeki şu direnci bile hala aşamadık. Fibonacci direncinde takılıyoruz. Gann direncinde hala aşmış değiliz. Bu Gann direncinde aşmadığım sürece zaten yönüm hala boğaya dönmez altında, onu söyleyeyim. Yani altında hala bir bin beş yüz elli civarına kadar bir düşüş bekliyorum. Ee, şunu da söyleyeyim, yani altındaki bin beş yüz elliye kadar olacak bir düşüş beni korkutmaz. Aksine benim için bir alım fırsatı olur. Çünkü ben altının tekrardan yükselişe geçeceğini düşünüyorum. bin beş yüz elli seviyesine düştükten sonra. Bu arada şunu da söyleyeyim, yani altın hani düşecek diyorum ya, bunun bir sebebi de şu. Yani düşüş öngörüyorum. Bunun bir sebebi de şu. Ekonomilere baktığımız zaman arkadaşlar hızlı bir toparlanma geliyor. Ve merkez bankaları para basmayı yavaş yavaş durdurmaya başladı. Tapering söylemleri geldi. Fed Şahin açıklaması yapıyor. E, baktığımız zaman yani parayı adamlar kısıyor artık. E bu para altına niye girsin? Yani bunu bir düşünmemiz gerekiyor. Kısılan bir para altına niye girsin? Bunu düşünelim. Yani dolar küresel çapta değer kazanacak. Bu çok bariz olmaya başladı yani. E şimdi bu para altına niye girsin? Bunu düşünelim. Bu sebepten Bitcoin'de bir yükseliş olabilir gibi geliyor bana. Böyle bir düşüncem var. E bu sebepten bakalım şöyle. Yani dediğim şekilde arkadaşlar ana izlememiz gereken şu R S I olacak benim gözlemimce, yani benim tahminimce en yakın ya da en çok önemsediğim çizim şu R S I çizimim olacak. Özellikle bu R S I'de yukarı yönlü bir kırılım olması durumunda yukarı yönlü kırılım için de kırk dokuz bölgesine gelmesi yeterli. kırk dokuz nokta elli diyelim hatta. Yani R S I'nin kırk dokuz nokta elli bölgesine gelmesi bizi hızlı bir şekilde kırk nokta kırk bin sekiz yüz altıya çıkartabilir. Oradan da ikili dip şeklinde hızlı şekilde elli üç bin dolarlar gerilir gibi geliyor bana. Hızlı bir yükseliş bekliyorum çünkü fiyat ciddi şekilde sıkıştı. Daha demin size temel veriler gösterdim. O temel veriler de zaten bunu söylüyor. Yani Bitcoin fiyatı ciddi şekilde sıkıştı. Artık bir yöne doğru patlamamız gerekiyor diyor. Ben yani bunun yukarı yönlü olacağını düşünüyorum. Zaten hani bu elli üç bine gelip tekrar düşmeye devam edeceksek bile, benim tahminim tutmayacaksa, yıl sonu yüz bin dolar olmayacaksak bile yani illa bir ölü kedi sıçraması gerekiyor, onu söyleyeyim. Bunu söylemek istiyorum. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.